Ağlayamadım. Tabiatın kederine gözyaşınla katılamadım. Göğe yükselen sesten anlam çıkaramadım. Kalbimdeki acıya dökemedim dudaklarımdan. Bir şiir yazmak istedim, ağladığımı anlatsam da. Yüreğimde fırtınalar koparken, dökülen yağmurlarda saklıdır sızılarım. Rengi solgun çiçekler yetişir bahçemde. Sessiz bir acıyla çevrilmiş zamanında. Gözyaşlarım tutsak engel olur akmasına. Güneşin ardında gizler sevincimi güzelliğin. Ağladığımı kimse göremez, hissedemez. Susmuş dudaklarımın hüznü dile getirememişim. Düşlerimde kaybolmuşken hüzün şarkıları, ağlayamamışım, söylenememiş türkülerde. İçimde yanıp sönen bir mumdur umutlarım. Gözyaşlarımın izleriyle süzülüp gitmişler. Ağlayamadım, kelimeler yetmez derdimi anlatmaya. Kağıt bile inanamaz bu sessiz çığlıklara. Sessizliğe hapsettim gözyaşlarımı ve şiirlerde kamufle ettim içimdeki yangını. Gözlerimden düşen damlaları dökemedim sayfalara, sözcüklere. Ama şunu bil ki, yüreğimdeki her acı bir şiir gibi saklı hissedilmeyi bekler. Ağlayamadım belki ama kalbimden yükselen hepsi birer şiirin başlangıcıdır. Ve bu şiirlerde dökerim içimdeki fırtınayı. Dinler misin kelimelerim sana acıyan ruhumdan? Ağlayamadım belki ama yazdım acılarımı. Şiirlerimde anlattım sessizce içimin yangınını. Ve belki bir gün gözyaşlarımın tuzlu sularında bulursun seni seven yüreğin ince sesini.